Gencolar herkese merhaba. Ben Kutlu Hoca. Sözcük türleri dil bilgisi tekrar kampımızın ilgili sözcük türleri bölümünden devam ediyoruz. Bu işi bitireceğiz. Hiç merak etme. Bütün konulardan tek tek tekrar ettikten sonra eksik hiçbir şey kalmayacak. Hocam hatırla hemen sözcük türleri dediğimizde ne yaptık? İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem ve fiil. Fiilleri ayrı ele alacağız birazdan. Bir önceki videomuzu hatırlarsan eğer akşam vakti sözcüğünde, şimdi buradaki sözcük türlerini ben ne yapıyorum? ÖSYM'nin bana sorabilme ihtimaline karşı işlevsel olarak, yani görev bakımından ve tür bakımından, yani türü nedir diye sorduğunda ya da görevi nedir diye sorduğunda biz bunları bilmemiz lazım. Akşam vakti sözcüğü bir tamlamaysa her iki sözcükte nedir hocam benim için? İsimdir değil mi? Sobanın üstü bir tamlamaysa bunlar isim midir? İsimdir. Isıttığımız tencere. Şimdi dikkat edersen bak buraya. Isıttığımız tencere, şu tencere bir isimse nasıl tencere? Hangi tencere? Isıttığımız. O zaman bu sıfattır. Tür bakımından sıfat ve isim diyebiliriz. Yemek isim. Yedikten sonra dikkat et buraya, şu grup cümlede ne görevindedir? Zarf görevindedir. Radyonun önü bir isim tamlaması olduğu için buna ben isim diyeceğim her iki unsura da. Kuruluyoruz nedir hocam? Tabii ki de fiilimiz, yani cümledeki yargımızdır. Peki başrol derken bir birleşik isim söz konusu. Peki bu nasıl oluşmuş? Başrol. Aslında bu bir sıfat grubu değil mi? Yani sıfat nasıl rol? Başrol. Baş sözcüğü sıfat, bu isim, isim sıfat ama toplam ikisi beraber başrol derken bir isim oluşturmuşlar. Paylaşan öğrenci. Öğrenci isim ama dikkat edersen paylaşan bir sıfat. Çünkü burada sıfat fiil var. Bu görev olarak sıfat görevinde cümlede. D bağlacımız var bir tane. Aslında şimdi bunu birazdan söyleyeceğim. Şöyle bir dakika rengini değiştirelim. Şu değiş, evet, şunu şöyle bir kalsın burada. Tamam mı? Öyle devam edelim. 15 yaş. Şimdi yaş sözcüğü isim, 15 sözcüğü ne hocam? Sıfat. Oldukları halde. Şimdi hal sözcüğü isim, oldukları dık dik duk duktan dolayı sıfat. Cümledeki sıfat görevinde kullanılmış. 50 yaş derken yaş isim, 50 sıfat. Ama dikkat edersen sen şimdi cümlede 50 yaş sözcüğünü evet isim ve sıfat olarak ayırdım ama 50 yaşındaki derken şimdi bak buraya annemiz, babamız, bunlar isim. Şu bağlaç benim için. 50 yaşındaki annemiz beraber sıfat grubunda. Eğer peki hocam ben bunu nasıl anlayacağım? Diyeceksin ki eğer hoca diyorum <laughs> ÖSYM buradaki 50 ile yaş arasındaki ilgiyi sorarsa bunun sıfat olduğunu, bunun isimli olduğunu. Ama şu ki unsuruyla bu yaş sözcüğünün de kendinden sonrakinin sıfat olduğunu bileceğiz. Böylelikle bana hangisini sorarsa sorsun bileceğim. 50 yaşındaki anne derken hangi anne? Nasıl anne? 50 yaşındaki anne, bu bir sıfat. Şurası sıfat.
Ama bu kendisi, burası bir sıfat ya, bak şurası bir sıfat ya. Sıfat da kendi içinde bir isim bir sıfata mensup. Anlaştık değil mi? Annemiz, babamız, isim, isim, bu bağlaç. Gibi neydi hocam? Edattı değil mi? Edat. Bir takım ihtiyar. Şimdi ihtiyar isimken bir takım ne sevgili arkadaşım? Sıfat. Canlandırıyor. Bu da ne benim için? Fiil. Şimdi hocam şuradaki aslında sözcüğü durum bakımından mesela aslında 15 yaşında oldukları halde gerçekte aslında gibi anlamlar çıkıyor mu? Çıkıyor. O zaman sen bak şöyle temizleyeyim ben şurayı da bir dakika. Bak şuraya yazayım. Aslında sevmiyorum. Şimdi sevmiyorum kim? Ben sevmiyorum değil mi? Yüklem. Peki sevmek bir fiil mi? Fiil. Peki nasıl sevmiyorum veya gerçekte aslında sevmiyorum. Dolayısıyla bak bu fiilin durumunu, fiilin fiile karşı yapılan bir faaliyeti değil mi? Aslında sevmiyorum. Fiille alakalı, fiille işlevsel olması bakımından ben buna ne diyeceğim hocam? Zarf diyeceğim. O bakımdan sen bu sözcüğün zarf olduğunu bilmelisin. Aslında sözcüğü cümlede zarf görevinde. ÖSYM sana sorarsa ki bunun görevi, cümledeki görevi bunun zarf olduğunu ne yapacağız hocam? Bileceğiz. Tamam. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşım buradan sonra ne yaptık hemen? Şöyle bir sözcük türleri fiil fiilimsi konusu. Şimdi hatırla hemen fiilimsiler neydi bizim için? Çok önemliydi. Çünkü fiilimsileri ÖSYM hem sözcük türlerinde hem de cümlenin ögelerinde sormakta. Der ki ÖSYM aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne bir isim fiil grubundan ya da nesnede bir fiilimsi vardır, dolaylı tümleçte bir fiilimsi vardır gibi böyle bir iç içe geçmiş kazanım sormakta. O bakımdan ben ne yapıyorum hemen? Şöyle temizliyorum. Buranın benim için önemli olduğunu bilerek hareket edeceğim. Şimdi şuradan başlayalım. Fiilimsileri bulmaya çalışalım önce istersen. Hatırla hemen buraya. Isıttığımız derken dık tik tuk tuk bir sıfat tamlama, sıfat fiil mi? Evet. Veya yedikten sonra dıkten dikten sonra bir zarf fiil mi? Evet. Devam ediyorum. Paylaşan öğrenci derken bir sıfat fiil mi? Evet. Oldukları hal derken dık dik tuk tuk bir sıfat fiil mi? Evet. Hocam ben sıfat fiilleri buldum. Peki hocam benim şimdi sıfat fiilleri bulduğuma göre kaldı geriye bulmam gereken fiiller. Şimdi fiillerde ben basit çekim, birleşik zaman, değil mi? Basit zaman, birleşik zaman ya da yapısına göre nasıl ek fiil aldı mı? Bunları inceleyeceğim. Şimdi kurmak bir fiil kökü. Kurmaktan kurulmak, fiilden fiil yapım eki değil mi? O zaman bu sözcük fiil bakımından yapısına göre türemiş diyemez miyim? Çünkü ben bir tane yapım eki aldığını gördüm. O zaman hocam benim için artık bu türemiş yapısına göre. Peki sevgili arkadaşım, zaman olarak kaç tane zaman almış? Bir tane şimdiki zaman var.
Bir tane de idi, imiş, ise, dır, hikaye, rivayet, şart almış mı? Almamış. O zaman hocam bu demek ki basit çekimli. Basit zamanda sadece bir tane şimdiki zaman almış. O zaman ben çekim olarak basit çekimli, yani basit zaman diyorum. Peki burada bir de uz var. Bu ne hocam? Biz kuruluyoruz. O zaman bu da nedir hocam? Şahıs eki değil mi? Şahıs eki. Çünkü neydi? Hatırla hemen fiillere geliyordu bu. Peki bir tane daha benim fiilim vardı. Canlandırıyorlardı. Şimdi hocam can sözcüğü isim köküyken canlanmak ve canlandırmak fiilleri. İki tane fiil almış mı? Almış. Fiil eki almış mı? O zaman bunlar artık türemiş hale gelmemiş mi benim için? Evet. Hocam bu fiil isimden fiil yapım eki. Bu da fiilden fiil yapım eki. Yani yapım eki nihayetinde ve bunların türemiş olduğunu gördüm. Yapı bakımından tamam. Canlandırıyor. Bir tane şimdiki zaman ekini gördüm. Çekim eki bu. Ve bir tane çekimli fiilim var. Bir de hocam bir tane de şurada d var. Hatırla bak burada ne var? Hikaye birleşik zaman yaptı. Yani aslında bu bir ek fiil değil mi? Evet. Ek fiil alarak ne yaptı hocam bu? Birleşik zamanlı. Peki o zaman şöyle diyebilir miyiz? Bu sözcük türemiş bir fiil, birleşik zamanlı bir fiil, birleşik zamanlı bir fiil. Dolayısıyla sen ne yaptın? Ek fiil alarak birleşik zaman olduğunu, türemiş olduğunu tık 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 bulduk. Peki hocam bir şey daha bakalım. Hocam hatırla hemen şimdi. Özne yüklem ilişkisi ve nesne yüklem ilişkisi var. Özne yüklem ilişkisindeki 4 tane temel etken edilgen, işteş ve ne hocam? Dönüşlü mü? Evet, dönüşlü. Peki hocam nesnesi bakımından benim elimdeki veriler nelerdi? Hatırla hemen geçişli, geçişsiz, yazı kalemden dolayı biraz formatı kötü oluyor, kusura bakmayın. Ettirgen ve oldurgan. Şimdi hocam etken neydi? Öznesi cümlede olan. Edilgen öznesi cümlede olmayan. Kimin yaptığı belli olmayan. İşteş karşılıklı değil mi? İşte karşılıklı barışmak, savaşmak, öpüşmek gibi. Dönüşlü de ne? Yaptığı işten kendisinin etkilendiği. Mesela duş almak, banyo yapmak gibi düşün. Veya geçişli neydi hocam? Onu alan fiiller. Yani nesne alan fiiller. Nesne almayan fiiller. Onu sözcüğünü nesne almayan fiiller geçişsiz. Ettirgen neydi hocam? Bir geçişli bir fiilin geçişlilik derecesini arttırma. Yani hem geçişli bir fiil, mesela oku fiili nedir? Onu okudu deriz değil mi? Mesela onu okudu. Onu geliyor mu? Geliyor. Bu bir geçişlidir. Peki okutmak, okuttu. Mesela kitabı okuttu, annesini okuttu. Onu okuttu. Hala oluyor mu? Oluyor. O zaman onu olduğuna göre şuradaki T, hani T, R ve D vardı ya bizim bu çatıdaki söz eklerimiz. İşte bu artık ettirgen oluyor. Geçişlilik derecesini arttırıyor. Oldurgan da ne? Geçişsiz bir fiili geçişli hale getiriyor. Şimdi teorik olarak tekrar ettiğimize göre hadi başlayalım. Şimdi kuruluyoruz. Kim? Biz kuruluyoruz. Hocam biz varsa çatısı öznesi bakımından nedir bu hocam? Etken midir? Etkendir. Peki hocam nesnesi bakımından onu kuruluyoruz oluyor mu? Olmuyor değil mi? Hatırla hemen onu kuruluyoruz. Hocam R, T ve D da yok. Dolayısıyla başka bir şey arayamam. O zaman bu hocam geçişsiz mi? Evet, geçişsiz değil mi? Etken ve geçişsiz. Peki sevgili arkadaşım, Burada diğer şeydeki fiildeki yapımıza bakalım. Canlandırmak. Şimdi buradaki canlandırmak eyleminde canlanmak fiili canlandırmak. Şimdi onu canlanıyor olmayacağına göre bu geçişsizdi değil mi? Ama onu canlandırıyor oluyor. O zaman bu geçişsiz bir fiili geçişli hale getirdiyse ve dır, dır, tir, dürtür aldıysa o zaman ben bunu oldurgan diyemez miyim? Evet, oldurgan diyebilirim. O bakımdan gördüğünüz gibi arkadaşlar yapısı bakımından da çatı bakımından da yani biz fiilleri inceledik. Hocam geldik şimdi en önemli yere, cümle öğelerine. Bu çünkü her sınavda mutlaka çıkıyor. Bir şekilde ÖSYM buradan soru soruyor arkadaşlar. Önemli ve yıldız koymanızı tavsiye ederim. Şöyle yukarıya bir yere yıldız koyalım. Sevgili arkadaşım şimdi cümlenin öğelerini aynı az önceki etkinliklerde yaptığımız gibi tek tek çıkaracağız. Birinci cümleden başlayalım istersen. Önce ne bulacaktık hocam? Tabii ki de önce yüklemi bulacağız. Yüklem bulduk. Yani fiil yargı bildiriyor. İsim de olabilirdi. Önemli olan yargı bildirmesi bizim için. Kuruluyoruz sözcüğü yüklem. Peki kim kuruluyor? Kurulan şey ne veya kim? Biz kuruluyoruz cevabını alabilir miyiz? Alabiliriz. O zaman burada bir gizli özne söz konusu. Seçeneklerde gizli özne şeklinde verirse böyle, vermezse özne olarak vereceğiz. Ya da özne olarak vermezse de özne yoktur deyip geçeceksin. Hiç uğraşma. Tamamen seçenekler önemli bizim için. Ama bunun gizli özne olduğunu bilmen gerekmekte sevgili arkadaşım. Peki kuruluyoruz. Ne zaman kuruluyoruz? Bak dikkat edersen yedikten sonra kısmına kadar. Yani akşam vakti sobanın üstünde ısıttığımız tenceredeki yemeğimizi yedikten sonra. Dolayısıyla bu bölümü ayıramazsın. Neden? Çünkü akşam vakti sobanın üstünde ısıttığımız tencere. Bak ısıttığımız tencere, tenceredeki yemek yedikten sonra. Demek ki bu grup tamamen ne yapmış hocam? Bir söz grubu olarak yer almakta, zarf tümleci diyebiliriz. Peki şunu sormak istesen neyi, kimi, yani belirtili belirtisiz nesne var mı yok mu? Radyonun önüne mi dersin yoksa dolaylı tümleç D, E, D, den. Hangisini söylersin? Tabii ki de bak nereye sorusun değil mi? Nereye kuruluyorsun? Radyonun önüne. Hocam burada dolaylı tümleç olacak mı? Evet. O zaman gizli öznemiz var. Zarf tümleci var. Dolaylı tümleç, yüklem var. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde birinciyi ne yaptık hocam? Yapabildik. Hadi ikiye geçelim. Burada da aynı sıraya göre ilerleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle tabii ki de yüklem hemen canlandırıyorlardı. Yüklemimizi yazalım. Peki kim canlandırıyordu veya kimler canlandırıyorlardı sorusuna başrolleri paylaşan öğrenciler açık bir şekilde özne olduğunu görmekteyiz. Peki devam edelim hocam. Neyi canlandırıyordu sorusu hatırla buraya hemen. Belirtili nesne veya belirtisiz nesne ne canlandırıyorlardı? 15 yaşında oldukları halde 50 yaşındaki annemiz ve babamız gibi bir takım ihtiyarları. Şimdi burada dikkat edersen 50 yaşındaki annemiz ve babamız gibi bir takım ihtiyarları canlandırıyorlardı. Bak şuradaki ı var ya, şuradaki ı neyi veya kimi sorusunun cevabını görüyorsun. Peki hocam neden bu kadar uzun aldık? 50 yaşındaki anne ve babamız. Burası zaten bir sıfat tamlaması grubu değil mi? Bir de burada bak edat var. Edat da ne yapıyor hocam? Cümleleri, unsurları, anlamları birbirine bağlıyor değil mi? Bir takım ihtiyarlar da bir sıfat grubu, sıfat tamlaması yani. Hocam gibiyle de bağlamış. Dolayısıyla bak buradan tam başlayıp buraya kadar ben bir şekilde belirtili isim tamlaması demek zorundayım. Peki neyi kimi sorusunda aldığımıza göre, kim yaptığında bulduğumuza göre o zaman geri kalan kısım ne hocam? Şu D cümle dışı unsur, çünkü bağlaçlar, bağlama grupları ne yapıyoruz? Cümle dışı ve ünlemler ve hitaplar, bunlar hep cümle dışı biliyorsun. Aslında 15 yaşında oldukları halde. Şimdi hocam şu aslında sözcüğü cümlede zarf görevinde ya. Bu durum bakımından neden veya durum bakımından nasıl sorusunu tam olarak karşılamasa bile sen bunu cümlede zarf olduğu için zarf tümleci diyebilirsin. 15 yaşında oldukları halde. Peki neden veya düzeltiyorum nerede canlandırıyor? Nasıl canlandırıyor? Nerede canlandırıyor? Şimdi bak 15 yaşında oldukları halde. Olmalarına rağmen de diyebilir miyiz? 15 yaşında olmalarına rağmen 15 yaşında oldukları halde canlandırıyorlar. Sen buradaki yapıyı canlandırıyorlarla D'da halde mesela bak buradaki ne? E, D, den. Yani 15 yaşında bulunuyorlar demek istiyor. Dolayısıyla bu ED'den neydi hocam? Dolaylı tümleçti. O zaman ben buna da dolaylı tümleç dedim mi? Dedim. Özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç, belirtili nesne ve burada tamamen belirtili nesne ve yüklem. Bu sırayı da gördüğümüze göre hocam bu ikisinden de bu ikisi gibi soru çıksa dahi çok rahatça sen ne yapacaksın hocam? Yapabileceksin. Peki geldik 4 tane yapının olduğu önemli bir konuya daha. Burada sevgili arkadaşım bize nasıl diyecek biliyor musun? Yüklemin anlamına, yerine, türüne ve yapısına göre soracak. Hemen hızlıca bak şunu göreceksin. Kuruluyoruz bir fiil mi? Evet. O zaman şimdi anlam bakımından ben buna rahatlıkla olumlu diyebilirim. Çünkü değil, mema almamış. Yüklemin yeri bakımından sonda olduğu için ne olması lazım bunun? Kuralda olması lazım. Peki türü ne bunun? Fiil hocam, fiil cümlesi. Geldik yapısına göre. Şimdi yapısı dediğimizde basit, bileşik, sıralı, bağlı demiştik ya. Basit olması için tek sadece bir yargının olması lazım. İçinde fiilimsilerin olmaması lazım. İşte sıralı, bağımlı olmaması lazım. Birleşikte ne olması gerekiyordu? İçinde bir tane fiilimsiye ihtiyaç var. Isıttığımız derken tık tık. Bu bizim için yeterli. Bak gördün mü? Bak ısıttığımız tencere. Dolayısıyla ben bir tane buldum artık. Başka var mı diye aramama gerek yok. Bir tane fiilimsi bulduğuna göre artık birleşik olmuştur. Peki hocam sıralı veya bağlı mı diye sorduğumuz zaman bak dikkat edersen sıralı olması için neye ihtiyacımız var?
Virgüle, noktalı virgüle, bağlı olması için ve veya gibi unsurlara. Ama iki tane yargı yok ki burada. Tek yargı var, kuruluyoruz var. O zaman ben rahat bir şekilde birleşik cümle diyebilirim. Hadi ikiye bakalım şimdi o zaman. Şimdi aynı şekilde canlandırıyorlardı bir yüklem mi? Yüklem. Peki kim canlandırıyordu dediğimiz zaman dolayısıyla ben burada bunun fiil olduğunu biliyorum. Yüklemin anlamına göre bu olumlu bir cümle, olumlu bir fiil. Yüklemin yeri bakımından aynı şekilde yine nerede hocam? Sonda olduğu için ben buna kurallı diyebilirim. Tür bakımından canlandırmak fiil olduğu için fiil cümlesi diyebilir miyim? Evet. Geldik yapıya. Şimdi hocam paylaşan öğrencilerdeki an, en sıfat fiil değil mi? Artık bak bundan sonra ne var ne yok diye bakmana bile gerek yok. Artık bu birleşik için sana göz kırpmış olduğu. Peki hocam burada benim için bağlaç yok ama bir tane virgül var. Bu virgül benim için sıralı olmasını sağlayabilir mi? Şöyle düşün sevgili arkadaşım. Eğer bu virgülün sıralı cümle haline getirebilmesi için bu yapıyı şundan önceki kısım bir yargıya sahip olmalı. Yani başrolleri paylaşan öğrenciler de aslında 15 yaşında oldukları halde zayıftı. 50 yaşındaki annemiz babamız gibi bir takım ihtiyarları canlandırıyordu diyebiliriz. Yani bir tane yargıya, yükleme ihtiyaç var. Ama yok fiil, yüklem olmadığı için sen buna sıralı diyemezsin. O zaman ne diyeceksin? Birleşik cümle diyeceksin. Demek ki bunda da son olarak birleşik diyeceğiz. Gördüğün üzere sevgili arkadaşım bir aldık, tam nereden aldık? Tam bir konu, bir sorudan 7 tane konu. Ses bilgisi, yapı, tür, efendim tamlamalar, fiilimsiler, öge, cümle türleri, bak hepsini tek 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 gördük. Dolayısıyla bu size çok ama çok ivme kazandıracak. O bakımdan önümüzdeki videolarda da aynı hızla devam edeceğiz. Bu kamp bittiğinde güzel işler yapacağına inanıyorum sevgili arkadaşım. O zaman yarın aynı saatte görüşmek üzere. Haydi bakalım, hoşça kal.